Bu videoda arkadaşlar metadaki bütün karakterlerin antilerini size göstereceğim. Yani eğer ki aşamalı oynuyorsanız zaten metadaki karakterler oynanıyordur. O yüzden metadaki karakterlerin antilerini bilmek de çok fazlaca işinize yarayacaktır. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten son zamanlarda videolarımız hem çok izleniyor hem de çok like alıyor. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda yine böyle bir yüz elli iki yüz like gelirse mükemmel olur. Ne kadar izlenecek bilmiyorum ama yine bir like atarsanız e, sevinirim diyorum ve laf fazla uzatmadan hemen ilk karakterimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Carl'la başlıyoruz. Gerçekten son zamanlarda bayağı popüler bir karakter kendisi ama gerçekten kendisinde birçok antisi var. Öncelikle arkadaşlar Carl'ın en büyük antisi Buzz'dır. Çünkü Buzz arkadaşlar hem aksesuarla birlikte Carl'ın yanına anında gittiği zaman Carl'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Ki aksesuarı stun vermemesine rağmen bir de ultisini düşünün. Ultisi stun atıyor Carl'a ve Carl'ın gerçekten yapabilecek hiçbir şey kalmıyor. Tabii ki de e, ikinci aksesuarla birlikte kaçma şansı var ama onun da böyle zamanlamasını güzel ayarlaması lazım. Ve kaçsa bile arkadaşlar Carl'ın e, ultisi asla Buzz'a hiçbir şey yapamayacağı için her türlü uzaktan vurmak zorunda kalacak. Yani ultisi boşa gidecek Carl'ın. O yüzden yani birisi Carl'ı aldığı zaman aşamalıda Buzz alırsanız gayet güzel olabilir ama tabii ki de unutmayın, siz Buzz alırsanız da rakip de ona göre bir anti seçebilir yani. Ama Carl'la güzel bir anti e, almak istiyorsanız da Buzz gerçekten güzel bir seçim. Şimdi Jackie'ye geldik arkadaşlar. Jackie bildiğiniz gibi böyle acayip bir karakter. Yani çok fazlaca hasar verebiliyor misilleme yıldız gücü sayesinde. Ama onun dışında arkadaşlar Jackie eğer ki üç vuruşta e, birini öldüremezse gerçekten çok sıkıntıya giriyor. Çünkü e, mermi dolum hızı baya yavaş bir karakter ve canı çok karakterleri de üç vuruşta öldüremeyeceği için de genelde El Primo, işte Hank gibi karakterler e, Jackie'ye gayet güzel bir anti olabiliyor. Çünkü Jackie onları öldüremiyor arkadaşlar. Onlara hasarı yetmiyor. E, tabii ki de Hank'in e, düz vuruşlarını ultiyle falan bozabilir Jackie ama onun dışında Hank güzelce menzilini korursa zaten e, Jackie'den fazla menzili olacağı için e, Jackie'ye karşılık ger- gerçekten güzel bir tercih oluyor Hank. Onun dışında tabii ki de hani Surge de antidir, ne bileyim Lou da antidir ama hani ben en çok e, daha tercih edilebilir olan olarak da Hank'i seçmek istiyorum. Hank ve Primo bence Jackie'ye daha fazlaca anti karakterler. Gus'a gelecek olursak şu an bence oyunun en iyi ilk üç karakteri içerisinde var bu karakter. Çünkü her yerde alınabilen bir karakter ve belli başlı bir antisi de yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, Gus'a hani rakip Gus almıştır ya dur şu karakteri alayım da Gus'a antileyim diyebileceğiniz bir karakter yok arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. Ama onun dışında tabii ki de Gus nişancı bir karakter olduğu için nişancılarla Gus'a karşılık verebilirsiniz. E, Gus'a B ile karşılık verebilirsiniz. Ne bileyim Belle'le karşılık verebilirsiniz. Yani tamamen açık map'te ise istediğiniz nişancıyla karşılık verebilirsiniz. E, Piper olsa daha iyi olur ama onun dışında dediğim gibi yani kapalı maplerde de oynanan bir karakter olduğu için yani arkadaşlar kapalı olsun olmasın Gus her yerde oynanıyor. E, soygun harici her yerde oynayabilirsiniz bu karakteri. O yüzden dediğim gibi yani Gus'a net bir şekilde anti yok ama nişancılar olarak e, karşılık verebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, suikastçı alsanız Gus'ın ultisi var, ittirebiliyor. E, tanklar yine ittirebiliyor. E, uzaktan bir şekilde e, vurmaya çalışsanız Gus'ın zaten çok fazlaca bir hasarı var. Özellikle aksesuarla birlikte gerçekten çok iyi bir karakter.
Çok fazla hasar veren bir karakter. Yani Gus bir tek atıcılara bir şey yapamıyor ama dediğim gibi yani atıcılar da zaten lane'de oynayan bir karakter olduğu için de e, Gus mid karakteri çok fazla şey bağlantıları olmuyor genelde. O yüzden Gus'ın çok fazla bir antisi yok. Dediğim gibi Gus'a nişancıyla bir tercih yapmalısınız çoğu yerde. Bo'ya geldik arkadaşlar. Bo da metada olan bir karakter. Ama Bo'nun da şu özelliği var arkadaşlar. Şimdi gerçekten mine'ları çok güçlü. Özellikle hiper şarjla birlikte çok fazlaca mine yapabiliyor. Sürekli mine spamlayabiliyor. Ama bunu da e, engellemenin bir yolu var tabii ki de. Mine'den kaçan karakterler alabilmek. Yani ne demek bu? Jaeyong olabilir çünkü çok hızlı olduğu için mine'ları yemiyor arkadaşlar. Ve takım arkadaşları da yemiyor. Onlar da hız verdiği için. Jaeyong gerçekten Bo'ya karşılık çok iyi bir karakter. Çünkü gerçekten mine'ları yemiyorsunuz yani. Onun dışında Stu olabilir çünkü ultisiyle birlikte mine'lardan kaçabiliyorsunuz. Max olabilir yine çünkü dediğim gibi mine'lardan kaçmaya yönelik karakter almalısınız arkadaşlar. Yani Bo'ya anti olmak istiyorsanız mine'ları dodge'lamanız gerekiyor. Mine'ları dodge'layamazsanız da Bo'ya çok fazla anti olamıyorsunuz. Mine'ları bir kere yakalandı mı işiniz bitiyor arkadaşlar. O yüzden e, dikkatli oynamalısınız Bo'ya karşı. Stu'ya gelecek olursak Stu'nun antisi ise arkadaşlar e, Tara, çünkü Tara'nın aksesuarı gerçekten Stu'yu bayağı bir antiliyor. Onun dışında yine Raf olabilir. Raf'ın da böyle bir aksesuarı olduğu için oradan Stu ulti alamadığı için de e, birazcık menzilsiz kalıyor ve ulti atamıyor sürekli. Raf olabilir, e, Tara olabilir, Spike olabilir. Yani arkadaşlar Stu size vurduğu an ulti alır ama siz yere bir taret bıraktığınız zaman ona vurduğu zaman ulti alamaz ya, işte bu Stu'yu antiliyor arkadaşlar. O yüzden Spike, Tara, Raf diyorum çünkü onların aksesuarlarına vurduğu zaman ve ulti alamıyor ve ulti alamadığı için de siz çok rahat bir şekilde Stu'ya baskı kurabiliyorsunuz. Tabii ki de bunları da e, iyi oynamak gerekiyor. Yani direkt Tara aldım, Stu'ya karşı kazandım yok. Orada bir oyunculukla devreye giriyor tabii ki de. Bea'ye gelecek olursak şimdi arkadaşlar Bea tek mermili bir karakter ve nişancı bir karakter. O yüzden nişancı olarak da yine karşısına Gus alabilirsiniz. Onun dışında tek mermili bir karakter olduğu için yine mister P iyi gidebiliyor ama mister P de şu an e, çok iyi bir karakter değil. Yani metada kötü bir karakter şu anlık. Ee, onun dışında Tara alabilirsiniz, Raf alabilirsiniz, Charlie alabilirsiniz. Dediğim gibi yani bunların aksesuarı Stu'ya counter olduğu gibi e, Bea'ye de counter arkadaşlar. Ama tabii ki de Bea bir mid karakteri olduğu için Tara bir lane karakteri, e, direkt bağlantıları olamaz ama eğer ki rakibinizde lane olarak tek mermili bir sıkan bir karakter varsa Tara alabilirsiniz. Hem lane'deki karaktere sıkıntı çıkarırsınız hem de mid'deki karaktere sıkıntı çıkarırsınız. Onun dışında yine Jaeyong bir anti karakter çünkü Jaeyong çok hızlı olduğu için arkadaşlar Bea'nin mermileri de çok yavaş olduğu için e, Bea'nin Jaeyong'u vurması çok zor arkadaşlar. O yüzden Bea'ye e, mid'de tercih olarak e, Jaeyong ve Gus alabilirsiniz. Yine dediğim gibi Tara ve e, Charlie falan onlar da alternatif karakter olarak olabilirler. Belle'e gelecek olursak arkadaşlar şu an gerçekten Belle çok iyi bir defans karakteri, özellikle soygunda. Ee, onun dışında nişancı olarak da güzel bir karakter tabii ki de. Soygunda arkadaşlar birinci aksiyonu alıyorsunuz ve işte rakibinizde Daryl varsa, Melody varsa bunları engelleyebiliyorsunuz. Tabii ki de e, bu yıldız gücünü alırsanız da iyi olur ama bunu almazsanız da olur. Yani illaki zorunluluk bir şekilde bu yıldız gücünü alacaksınız diye bir şey yok. Tabii ki de burada taktik de veriyorum aslında. Belle anti olarak e, başka bir şey söylemedim şu an. Belle anti olarak ne alabilirsiniz arkadaşlar, onu da hemen bir söyleyeyim. Yani Belle'e karşılık da yine nişancı karakterler oynayabilirsiniz. Onun dışında Lily alabilirsiniz. Yani sinsice Belle'in yanına yaklaşabilirsiniz eğer e, Belle'i de güzelce indirebilirsiniz.
Ash'e geldik arkadaşlar. Kendisi güzel bir tank ama antileri de bayağı var yani. Öncelikle arkadaşlar Ash'in en büyük antilerinden bir tanesi Carl. Çünkü Carl'ın ultisini hiçbir şekilde bozamayan bir karakter ve bozamadığı için de gerçekten çok fazlaca hasar yiyor ve e, Carl da sürekli feedliyor, yani kastırıyor. O yüzden Ash'in antisi Carl diyebiliriz. Frank diyebiliriz ama gerçekten hani Frank'in iyi oynaması lazım. Frank sürekli Ash'e ulti verirse o da bir sıkıntı. Ee, onun dışında arkadaşlar Jackie Ash'e karşılık güzel bir seçenek. Draco yine Ash'e karşılık mükemmel bir seçim arkadaşlar. Ya dediğim gibi Ash'e karşılık bunları alabilirsiniz. Mandy'ye geldik arkadaşlar. Yine bayağı bir uzun menzilli bir karakter. Mandy'ye karşılık arkadaşlar Nani alabilirsiniz çünkü Mandy'nin ultisi Nani'ye değdiği gibi Nani aksesuar basabiliyor ya arkadaşlar. O bayağı bir e, Mandy'ye geri iletiyor. O yüzden Mandy'ye karşılık Nani'yi, hem Nani ile menzilleri falan da yaklaşık birbirine. Oynadığınız map'e göre de değişir arkadaşlar. Ale- Alevli Anka kuşunda oynuyorsanız mesela Mandy orada işte Oli olabilir, Daryl olabilir. Yani böyle bir karakterlerle de Mandy'yi orada rahatça kesebilirsiniz ama bomboş apaçık bir map'te oynuyorsanız da Mandy'nin e, Nani hariç çok fazlaca bir antisi yok. Hank'e gelecek olursak çok güçlü bir karakter, ölümsüz bir karakter ve nerf de yemiyor. Neden olduğunu anlamadım bir şekilde. Ama arkadaşlar Hank'in en büyük antisi Lou'dur arkadaşlar. Yani bir Hank'in Lou'ya yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Lou sürekli donduruyor, sürekli hiper şarj dolduruyor. E, bu şekilde Hank'i çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Hank'in çok fazla canı var, çok fazla hasarı var ve çok fazlaca darlama potansiyeline sahip bir karakter. Jin'in antisi arkadaşlar Belle'dir. Çünkü Jin oynarken arkadaşlar takım arkadaşlarınızla genelde yan yana oluyorsunuz. Çünkü şuradaki can veren yıldız gücüyle birlikte takım arkadaşlarınızla yan yana oynuyorsunuz yani. O yüzden yan yana durduğunuz için de Belle çok iyi bir e, anti olabiliyor Jin'e karşılık. Çünkü onları birbirinden ayırıyor bu şekilde. E, onun dışında arkadaşlar mister P olabilir. Jin'in bayağı güzel bir antisi ama dediğim gibi mister P'de bu metada çok önermem. Onun dışında arkadaşlar eğer ki elmas kapmacada rakip Jin oynuyorsa Penny olabilir, Bo olabilir. Çünkü ikisinin de tareti var ve Jin bu, bu karakterleri taretinden dolayı çekemez. Çünkü Jin ulti atsa Penny'e taret basacak. Yine Bo da taret basacak. Bu şekilde e, Bo ve Penny'yi de mid'de oynayabilirsiniz Jin'e karşılık olarak söylüyorum. Eve'e geldik arkadaşlar. Eve'in de olayı şu arkadaşlar. Şimdi Eve gerçekten hiper şarjlı, ultisi de bayağı güçlü bir karakter. Çünkü çok fazlaca da rakibi darlayabiliyor bu şekilde. Ama eğer ki alan hasarlı bir karakter alırsanız Eve'e karşılık, örneğin Carl ve Amber Eve'e karşılık gerçekten çok güzel karakter. Çünkü e, ultisi ve hiper şarjını e, çok rahat bir şekilde kesebiliyor bu karakterler. Yani Eve hiper şarjla birlikte isterse on tane yavru çıkarsın ama Amber'da Carl'da bu yavrulara alan hasarı vurduğu için çok rahat bir şekilde kesebiliyor. O yüzden dediğim gibi Amber ve Carl Eve'in en büyük antileri. Janet'a geldik arkadaşlar. Janet'a karşı yine menzilinizi korumanız gereken bir karakter. Çünkü Janet çok kolay bir şekilde vurabilen bir karakter ve menzil dışında kalmanız gereken bir karakter. O yüzden yani Squeak, Carl gibi karakterler, hatta Lumi de olabilir bu arada. E, Lumi, Squeak, Carl, e, bu karakterler Janet'a anti olabiliyor çünkü Janet'ı yaklaştırmamanız lazım. E, bu karakterlerin aksesuarına bakarsanız da gerçekten çok iyi alan kontrolü yapabilen aksesuarlar olduğu için de Janet'a otomatikmen anti olabiliyorlar.
Buster'a geldik arkadaşlar. Yine son zamanlarda bayağı güçlü bir karakter ama gerçekten de bence çok fazla abartılan bir karakter. Çünkü gerçekten antileri çok fazlaca olan bir karakter. Ee, örneğin Jackie arkadaşlar Buster'a çok fazlaca bir antidir. Hank, e, Draco, gerçekten bu karakterler e, Buster'a bayağı bir antiler. Tabi El Primo da olur ama El Primo e, birazcık riskli bir karakter arkadaşlar. İyi oynamanız lazım yani. Diğer karakterlerden daha zor bir karakter çünkü El Primo. Ash de olabilir çünkü Ash de bayağı e, Buster'ın counter bir karakter. Geldik Gray'e, yine çok çok güçlü olan bir karakter. Ee, şimdi arkadaşlar Gray'in de yine belli başlı bir antileri yok. Ama şöyle söyleyeyim. Gray genelde arkadaşlar duvar arkası bir şekilde durup oradan aksesuarla birlikte e, e, çekebilen bir karakter. Bunun için ne yapmalısınız arkadaşlar? Rakip Gray'i aldığı zaman e, knockout'ta, e, ödül avında falan eğer ki duvar arkası oynayabilecek bir pozisyonu varsa mutlaka Brock seçmelisiniz. Çünkü o oynadığı yerin duvarını kırmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa adam orada bekler ve sürekli aksesuarı basıp sizi çok e, fazlaca rahatsız edebilir. O yüzden bu map'te mesela adam Gray aldığı zaman Brock alın, direkt Brock alın. Çünkü bu Gray'in arkadaşlar duracağı duvarları kırmalısınız ve o duvarları kırarsanız da Gray gerçekten çok fazlaca menzilsiz kalacaktır ve aksesuarıyla birlikte duvar arkasından iş yapamayacaktır. O yüzden dediğim gibi bu şekilde duvarları olan maplerde e, kesinlikle Brock alabilirsiniz Gray'e karşılık. Onun dışında eğer ki lane'de oynuyorsanız da arkadaşlar Tara alabilirsiniz. Çünkü Gray'in tek mermisi vardır ve Tara da güzel bir seçenek olabilir Gray'e karşı. Melody'ye geldik arkadaşlar. Soygunda oynuyorsanız eğer e, dediğim gibi Belle çok iyi bir defans yapan bir karakter. Belle alabilirsiniz e, Melody'ye karşılık. Amber alabilirsiniz çünkü Amber arkadaşlar çok fazla hasar verebilen bir karakter. Ve Melody sürekli gelip Amber'a öleceği için de Amber baya bir hiper kasılacaktır. Ve Amber'ın hiperinin ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Amber bu kadar hiper kasılırsa da zaten maçın gidişatını çok fazlaca değiştirebilir. O yüzden e, Melody'ye karşılık da Belle, Amber olabilir. Eve de olabilir çünkü Eve'in de hiper şarjı bildiğiniz gibi çok güçlü ve e, Belle Melody de sürekli Eve ölürse arkadaşlar Eve'in de hiper şarjı çok hızlı olabilir. Yani feedlemek dediğimiz olay bu arkadaşlar. Ee, bir karakter sürekli bir karaktere gelip ondan hasar yerse o karakteri sürekli feedler. Örneğin arkadaşlar siz bir boss'sunuz ve rakipte Hank var. E, siz sürekli Hank'e vurup ulti kasıyorsunuz, hiper kasıyorsunuz. Yani Hank sizi sürekli feedliyor, sizi sürekli kastırıyor. Yani olayımız bu tamamen. Melody arkadaşlar sürekli kasaya vurmaya geldiği için de orada mutlaka ölecektir ve bu yüzden de orada arkadaşlar işte Eve, Amber'ı bu şekilde çok fazlaca kastırabilecektir. Lily'ye geldik arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir suikastçı. Düşük canlı karakterlere karşı gerçekten mahveden bir karakter Lily. Ama onun dışında yüksek canlı karakterlere de çok fazla bir şey yapamıyor. Örneğin Oli alabilirsiniz, Buster alabilirsiniz, Hank alabilirsiniz, Jackie. Yani yüksek canlı karakterler alabilirsiniz arkadaşlar Lily'ye karşılık.
Ready to pierce.
Juju'ya geldik arkadaşlar. Çok yönlü bir karakter olduğunu sürekli söylüyorum. Gerçekten çok fazlaca güçlü. Belli başlı bir antisi var mı derseniz de belli başlı çok fazlaca bir antisi yok. Ama eğer ki çalılı bir yerde oynuyorsa Brock alıp çalılarını kırabilirsiniz Juju'nun. Onun dışında duvarlı bir yerde oynuyorsa dediğim gibi yine duvarlarını kırabilirsiniz. Yani Juju'yu engellemenin yolu arkadaşlar çalılarını ve duvarlarını kırmak. Onun dışında çok fazlaca yapabileceğiniz bir şey yok Juju'ya karşılıkta.
Geldik Amber'a arkadaşlar, yine çok güçlü bir karakter hiper şarjı ile birlikte. Amber'ın da arkadaşlar antisi menzildir. Yani Amber'a karşı menzilinizi koruyabilirsiniz eğer Amber'ı çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Onun dışında yine suikastçılar Amber'a antidir arkadaşlar. Geldik Chester'a. Chester arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin yanınıza asla yaklaşmaması gereken bir karakter ve Chester'ı sürekli uzak tutmanız lazım. Çünkü Chester eğer ki yaklaşırsa arkadaşlar çok fazlaca ulti ve hiper kasılabiliyor. Ve zaten hiper şarjının ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. O yüzden Chester'ı yaklaştırmamak için arkadaşlar Lumi'dir, Squeak'tir, Finx'tir. Bakın Finx de gayet güzel bir karakter. Finx hatta Chester'a karşı bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar. Bu karakterleri alıp arkadaşlar Chester'a anti olabilirsiniz. Stu da yine Chester'a karşı iyi bir seçenektir bu arada. Yine birçok kişinin first pick'ten yani ilk seçimden aldığı karakter Kenji. Tamam arkadaşlar, güçlü bir hiper şarj vardı ama nerflendi. Yine de güçlü olabilir karakter ama ilk seçimden almayın. Arkadaşlar ne olur ilk seçimi Kenji seçmeyin. Çünkü Kenji'nin çok fazla antisi var. Yani e, Chester alabilir karşı takım. Onun dışında Shelly alabilir. Bir de arkadaşlar açık map'te bile Kenji alabiliyorlar. O yüzden açık map'te Kenji alırsanız da e, antisi olarak Jin alabilirsiniz. Çünkü deminki bahsettiğim feedleme olayı burada e, Kenji çok fazlaca Jin'e ulti vereceği için Jin sürekli ulti ile birilerini çekip öldürecek. Onun dışında Gaz yine ulti ile ittirebilen bir karakter olduğu için de Kenji'yi ittirebilecek. Öldüremese bile ittirebileceği için çok fazla iş yapabilir arkadaşlar. Onun dışında yine nişancı maplerinde Bea alınabilir Kenji'ye karşılık arkadaşlar. Geldik Angelo'ya arkadaşlar. Angelo nişancı kategorisinde gerçekten çok güçlü bir karakter ve acayip bir antisi olarak da çok fazla bir şey yok. Nani haricinde arkadaşlar, çünkü Nani de yine Axel Break'te Angelo'ya bayağı bir anti olabiliyor. Onun dışında eğer ki nişancı maplerinde oynuyorsunuz Angelo ya alın ya da hemen banlayın arkadaşlar. Çünkü Angelo gerçekten çok güçlü bir karakter. Şimdi Nani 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 dedik arkadaşlar. Bayağı nişancıların en büyük antisi bir karakter Nani. Ama tabii ki de Nani'nin antileri var. Örneğin Leon. Leon arkadaşlar ee, hem dört tane mermi attığı için azar azar vuruyor ve Nani'nin aksesuarı bu şekilde hiçbir işe yaramıyor ve Leon çok hızlı olduğu için Nani, e, Nani'nin de Leon'u vurması çok zorlaşıyor arkadaşlar. Bir de görünmezlik falan bastığı zaman bayağı sıkıntı. Bir de Leon arkadaşlar Nani'nin yanına geldiği zaman da Nani'yi çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Onun dışında yine hızlı karakterler Nani'nin antisidir arkadaşlar. Çünkü Nani vurması çok zor bir karakter ve hızlı karakterlerde Max, Jaeyong gibi karakterlerde Nani'ye anti olabilecek karakterler arkadaşlar. Berry'e geldik. Yine arkadaşlar soygunda çok fazla oynanan, sıcak bölgede çok fazlaca oynanan bir karakter. Özellikle Berry Hank yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten ölümsüz bir combo yani. O yüzden yani Berry'nin çok fazla bir antisi var mı derseniz yok. Ama ben size birkaç tane e, şey söyleyeceğim şimdi. Crow olabilir çünkü Crow'un arkadaşlar e, alınan sağlığı azaltma gibi bir özelliği var. Yani Berry eğer Crow'dan hasar yerse çok daha az sağlık kazanacaktır. Onun dışında Byron'ın ultisi arkadaşlar yıldız gücü sayesinde bayağı e, Berry'nin aldığı sağlığı azaltabiliyor. Yani Berry'nin dediğim gibi antisi bunlar arkadaşlar ama Berry de gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani özellikle arkadaşlar Berry bu map'te hile bir karakter. Gerçekten Her ne kadar Griff de alsanız, duvarları kırsanız, yani istediğiniz kadar antisini de alsanız ya gerçekten bu map'te hile gibi bir karakter arkadaşlar. Berry bu map'te kesinlikle banlayın. Eğer ilk seçim sizde değilse bu arada kesin olarak söylüyorum yani, çünkü Berry gerçekten çok O P bir karakter. Geldik Squeak'e, yine alan kontrolü açısından mükemmel bir karakter. Bu karakterin artısı arkadaşlar çok basit. Mortis'tir, Lily'dir. Bu tarz suikastçı karakterler Squeak'e gerçekten çok fazlaca antiler. Arkadaşlar Oli'ye gelecek olursak Hank gerçekten Oli'nin bayağı bir antisi, çünkü arkadaşlar Oli Hank'i e, kontrol altına alsa bile kesemiyor. Çünkü Hank'in o kadar fazla canı var ki bir de aksesuarı bekle yani ölümsüz bir karaktere dönüşüyor. O yüzden Oli'nin hasar yetmiyor Hank'e karşılık. Hank olabilir, Buster olabilir çünkü Buster'ın ultisi arkadaşlar yıldız gücü sayesinde e, kontrolden etkilenmiyor. Onun dışında Frank olabilir, yine Frank'e de hasar yetmiyor Oli'nin. Bu tarz canı yüksek karakterler arkadaşlar Oli'nin antisi olabiliyor. Lumi'ye gelecek olursak gerçekten antisi çok fazlaca yok ama yine Lumi'nin de arkadaşlar suikastçılara karşı bir zaafı var. O yüzden Lumi'nin de yanına yaklaşabilirsiniz. Aynı Squeak'te olduğu gibi Lumi'yi de kesebilirsiniz. Ya Lumi'nin yanına yaklaşacaksınız ya da Lumi'yi çok uzaktan kesebileceksiniz. Yoksa orta menzilden affetmez yani Lumi. Finx'e gelecek olursak gerçekten çok fazlaca bir antisi yok ama son zamanlarda metada bayağı bir güçlendi arkadaşlar. E, hasarı çok yüksek ve aksesuarı da bayağı iyi bir karakter olduğu için de bayağı kullanılıyor. Çok net bir şekilde antisi yok ama e, Finx'in ultisinden etkilenmeyecek karakterleri Finx'e karşı alabilirsiniz. Ama dediğim gibi net bir antisi yok yani karakterin. Jaeyong arkadaşlar destek bir karakter ve çok fazla hasar olmayan bir karakter. Yani evet bayağı bir hızlı, bayağı bir sağlık basabiliyor ama yani dediğim gibi o kadar fazlaca hasar olmuyor. O yüzden de rakipte yüksek canlı karakterler varsa Jaeyong kesinlikle almayın ve Jaeyong'un yanına sokulup Lily olabilir, işte Mortis olabilir. Bu karakterlerle de Jaeyong'u kesebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asıl metadaki karakterler bunlar da arkadaşlar. Bunları zaten aşamalı oynarsanız da bu söylediğim antileri e, onlara karşılık alabilirsiniz. Bunlar dışında aşamalı oynarken çok fazlaca almanız gereken bir karakter yok. Onun dışında arkadaşlar soygunda Daryl alabilirsiniz, Chuck alabilirsiniz. Soygun karakterlerini biliyorsunuz zaten. E, soygunda Daryl, Chuck, Lily bu karakterler gerçekten güzel karakter ama dediğim gibi bu karakterler antiler olarak da Belle, Amber gibi karakterler de bayağı bir onları savunabiliyor. Bunları düşünerekten oynamalısınız. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yine bu videoda like atarsanız, abone olursanız çok iyi olur diyorum ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.